Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere easeus Video Editor programımızda videolarımıza bulanıklık nasıl ekleriz bundan bahsedeceğim. Bunun için yine programımızı açtık. Şu şekilde videomuz var. Ben herhangi bir alana bulanıklık eklemek istiyorum. Mesela bu alanda bir bulanıklık eklemek istiyorum. Bunun için yine aynı menüden gelebiliyorsunuz. Mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp mozaik dediğiniz zaman şu alan açılıyor. Burada istediğiniz alana şuradan ekle deyip bir mozaik ekliyorsunuz. Şu alana mesela şöyle eklenmesini istedim. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi burası komple artık bu şekilde mozaik oldu. Bu sürekli kalıyor videonun üzerinde. Bunun gitmesini istiyor, yani belli bir alana kadar gitmesini istiyorsanız Ctrl Z ile geri alalım. Şu şekilde. Ve şöyle videonuzu şuradan kırpıp sadece belli bir alanda geçerli olmasını istiyorsanız videonuzu oradan bölmeniz gerekiyor. Buradan şöyle mozaik yaptığımız zaman ekle diyoruz. Şu alanı komple hatta mozaik yapalım. Yani bulanıklaştıralım. Şu alan komple bulanık olsun. Videomuzu izlediğimiz zaman şu şekilde sadece o bölüme mozaik uyguluyor. Bunu işte dediğim gibi videonun belli bir kısmına uygulamak istiyorsanız videoyu bu şekilde bölmeniz gerekiyor. Bu menüyü isterseniz buradan mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayarak ulaşabilirsiniz veya da şuradaki mozaik bölümünden ulaşabilirsiniz. Ya da yine düzenle bölümünden şuradaki mozaik panelinden buraya ulaşabilirsiniz. Birden fazla da ekleyebiliyorsunuz. Yani bir tanesini şuraya bir tane, yani birden fazla da ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar bulanıklık ekleyebiliyorsunuz. Farklı farklı alanlara mozaik ekleyebilirsiniz. Bu da şurada dursun. OK dediğimiz zaman şöyle izlersek gördüğünüz gibi 3 alana da istediğiniz gibi, yani birbirinden bağımsız bulanıklıklar ekleyebiliyorsunuz. Bulanıklık ekleme dersimiz de bu şekildeydi. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.